Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Life in Ankara modlu paket modlu survival serimizde yeni bir bölümde sizlerleyiz. Dünle bugün arasında, yani bir önceki bölümle bugün arasında ne yaptım? Sadece biraz ışıklandırma yaptım. Şöyle yukarıya doğru şuralara falan filan. Bir de yer altına ışıklandırmalar yaptım. Mağaraları özellikle. Caves desem şöyle gösterecek mi göstermeyecek. Yani alt katmanlardaki o karanlık yerleri vesaire falan o şekilde yaptım. Buraya şimdi şef şeyini ekledim. Şef nasıl yapılıyordu hemen göstereyim. Ucuz zaten bunları yapma şeyi. Smoker koyuyorsunuz. Geri kalan plank. Buraya da yemek şeyini yaptım. Yani restoranı yaptım. Öbür tarafta şef olacak. Dining hall da çok basit. Aynı şekilde sadece bir elma. Dining hall. Bu kadar. Burada ne tercih ettim? Burada Urban Birch tercih ettim. Aynı şekilde de orada Urban Birch tercih etmiş olmam lazım. Bakalım bir. Aynen. Neden? Bunlar bayağı küçük ve şuraya oldu. Şurada şey olacak. Şu aşağıya da kurye murye koyacağız. Buradan aynı şekilde hızlı bir şekilde ilerleyebileceğini düşündüğüm için onu tercih ettim. Şimdi ustam gelsin. Bence bu düzen fena olmadı. Bakın arkadaşlar şu arkadaş da bayağı... Ha ben buna galiba siz bilmiyorum da bu adam dışarı çıkıyor diyor sürekli şey yapıyor diye ben buna zümrüt ses yaptım. Belki bölüm arasında yaptım, belki geçen bölüm yaptım. Tam hatırlayamadım. Ama lazım olacak zaten bu kişilere. Herkese yapmaya çalışacağız tabii. Ama zırh gibiler için en az 3 seviye olmaları en mantıklısı. Çünkü 3 seviye altı sadece şey giyebiliyorlar. Deri, çivili falan. Onları giyebiliyorlar. O yüzden sıkıntı olur bizim için. Şimdi şunları tamamlayalım ilk başta. Birch stairs hemen falan şey yapalım biraz. Birch'ümüz var mıydı? Biraz var. Çok fazla yok. İnşallah çok fazla bir şey istemez. Hemen gidelim. Bunu yaptıktan sonra da direkt bu sistemi kurduktan sonra kütüphaneye geçeceğiz. Yani üniversiteye geçeceğiz daha doğrusu. Üniversiteye geçeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Birch door. Pop pop pop. Birch door. Şundan biraz fazla yapabiliriz yine. Çünkü birch eşya var mı hiç? Bir tane de odun varmış. Gelsin. Birch fence. Buradan yapalım. Pat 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 pat. 24 tane yeter mi? 14 tane daha gerekiyor. 15 tane daha oldu. Birch pressure plate hemen yapılsın. 4 tane yeter midir? Bir tane daha lazım.
Nasıl lan? Tamam. Oldu. Birch stairs lazım bir tane. Bu sanırsam bu arada doğru yapıyor mu? Doğru yapıyor bu arada, evet. Çünkü bir tane kütükte 4 tane var. 4 8 4 taneden 3 oluyor. 3 taneden 5 tane geliyor. 6 tane geliyor. Tamam, doğru. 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 Bizim hani karlı bir şekilde yapıyor. Biz de geri kalanı planks yapalım ve teslim edelim. Onun dışında bir şey yapmadım dediğim gibi diğer bölümle bir bu bölüm arasında herhangi bir değişiklik yok. Sadece ışıklandırma, ıvır zıvır, biraz maden kastım. Ya şöyle. O çok bir şey de kasmadım yani gerçekten. O yüzden sıkıntı yok. Teslim edelim şimdi şu arkadaşımıza. Şu birch eşyalar fazladan fazladan olanlar gitsin. Biraz planks eksiğimiz var. Ben hiç sana birch verdim mi peki? Vermişim aslında biraz. Hiç öğrettim mi birch'ten şey çıkar diye? Öğretmişim de. Tamam. Şimdi bu dining hall'u yapsın kısa bir sürede. Hemen ben de geliyorum. Evet. Geldim. Burayı tamamladı bu arkadaş. Bu arkadaş şimdi burayı tamamladı diye şimdi buradaki herkes işi bıraktı geliyor bakın. Aç karnını doyurmaya ama doyuramayacaklar tabii ki. Ben bunlara normal ekmek vereceğim. Paket edeceğim, göndereceğim. Al iki tane daha bunu şey yapsın. Gelen gitsin abi. Çalış buraya gelmeyin yemek yemeye, beni sinirlendirmeyin. Uf uf uf. Bu adam aşçı ya. Garson da. Burada garson olması lazım ama işte yapacak bir şey yok. Ha, burada Birch Slabs, Birch Stairs. Onlarla hemen ilgilenelim. Orada da şefe talimat vereceğiz. Şefin yanına bir sürü eşya vereceğiz ve şef orada bir sürü eşya üretecek. O şekilde de oradan ulaşmış olacağız. Şu 18 tanesini alsam bana yeter. Herhalde ben. Slab ve Stairs yapacağım çünkü. Hemen geçelim. Bu bak yetiyordur. Salladım. Aynen öyle. Tamam, bunları da teslim edeyim. Onu da yapsın. O sistemi yaptıktan sonra geleyim. Burayı da halletmiş bulunuyoruz. Burayı da hallettiğimiz için şimdi bakın geleceğiz. Buraya da şu arkadaşımızı atayacağız. Kendisini çağıracağız.
It is a fine day.
Tamam mı? Şefin menüsü. Crafting recipes. Şef.
Tamam mı hocam? Sen bunu yapacaksın. Bunu yapacaksın. Bunu yapacaksın. Sonra ravioli. Meat ravioli yapacaksın. Bir de veggie ravioli yapacaksın. Şimdi. Şimdi şu adama gideceğiz. Bu arada müzik açtım. Biraz şey oldu. Hop. Sakinleyince müzik açtım. Şimdi buraya baktık. Burada hiçbir şey yok. Buraya bakacağız. Heh. Heh. Şimdi şöyle. Belki oraya sığmayacak bile ama bizim yemek ihtiyacımızı bitirdik arkadaşlar şu an. Şu arkadaş şimdi buraya gelecek. Paşa paşa yapacak değil mi? Değil mi? Mesela attım sana bak gel. Buraya geleceksin, geleceksin. Bak gitme, beni sinirlendirme, gitme oraya. Oraya buraya gitme. Neden istemediğini gayet iyi biliyorum. Buraya hatta 2 level yapalım ki rack eklesin buraya. Aynen. Burayı 2 level yapmadan şeye yapmayalım. Depolama sistemine geçmeyelim çünkü bu şeyi dolacak buraya. İnanılmaz dolacak. Şimdi ravioli. Meat ve veggie ravioli. Sonra burada neymiş? Baked salmon. Baked salmon and soup. Egg drop soup. Soup yazsak bulurum ben herhalde. Egg drop soup. Ve chicken soup. Chicken soup. Aha bir dakika. Hangisi? Vanilla Cookbook'undaki. Chicken soup. Bu hangisi? Vanilla Cookbook'takiymiş. Bu. Evet bakın menü düzeldi. Ve gerçekten inşallah. Kanka gitsene sen. Acıktın mı? Acıktı galiba. Ama şimdi bak buna buraya ekledik. Evet şimdi diyor ki envanterimi boşaltamıyorum diyor. Bakın şimdi. Çok haklısın abla. Bu yüzden şu onion'ları alalım. Ama geri gel. Heh, hemen geri gel. Aferin sana. Vallahi akıllı, akıllı birine benziyor. Bu salaklar çünkü beni hep tilt ediyor da. Bakalım yapacak mı bir sürü şey. Şunu alalım bu arada, bunun bir işi yok. Biz ona kendisi yesin diye vermiştim.
İşte mesela yapıyor mu? Mesela ne yapacak? Ravioli yapıyordur büyük ihtimalle. Şimdi mesela ravioli için gerekli malzemeler et de var. Eti de getireceğiz. Veggie ravioli yapıyor büyük ihtimalle şu an. Yani bakalım sistemimiz çalışıyor mu? Benim için önemli olan o. Yani şu an envanterinde biriktiriyor galiba. Aynen öyle. Ama harıl harıl çalışıyor benim. Benim var ya adam adam adam. Al kanka, sen de ona teslim et. Bu çalışıyormuş şimdi. Sen yemeyeceksin değil mi? Ona vereceğim. Hadi.
I'll take care of it.
Hadi. Aldın oradan.
Yes.
Teslim et. Hadi. Evet.
You are so wise, my friend.
Hocam aldı yemeğini ve şu an yiyor.
Isn't it?
İnşallah bakın diğer bölümde 18 bölümde yapamadığımız bu food factory, food, aha yemek. Aa çabuk gitti lan. Ne çabuk gitti. Doydun mu hemen? Vallahi doymuş hemen var ya. Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz, inanılmaz yükselteceğiz buraları. İnanılmaz. Bakın şeyleri yapmış. Bunlarda herhalde şey gerekiyor. Bunda kase gerekmiyormuş. Egg drop soup'ta chicken gerekiyor ama şunda gerekiyor mesela. Bowl. Bowl yaparım ben şimdi hemen. Bu da şefin şeyin mutfağın ikinci seviyeye çıkarsın hemen. Buna şimdi 64 tane bowl mol veririz. Et vereceğiz şimdi. İnek eti. Zaten sonra inek eti ve tavuk eti otomatik gelecek. Şimdi bowl var mı bizde? Vallahi 7 tane var. 7 tane yeter zaten. Diyeceğim de yetmez mi? Hocam gel şuradan çıkarsa. Yok. Şuradan. Bunlar neymiş ya? Heh. Gel abi bir 64'lük olsun. Burada bir şeyler var. Buraya da bir şeyler var. Ona bakmamız lazım. Şimdi devam edelim. Bir gideceğim. Ve şimdi o arkadaşı bowl'la teslim edeceğim. Hemen sonra et de teslim edeceğim. Bu wheat'i de şeyi de alacağım. Seed'i de alacağım. Biraz et ve tavuk getireyim şimdi onun için. Mesela diğerlerini de yapacak mı? O yüzden ona bakmak istiyorum. Oo, drum wheat yiyoruz. Bunlar bizim için çok değerli şeyler abi, saçmalama. Havuç da yemeyeceğiz. Havuç da yaptırmamız gerekiyor ama havucu bir şekilde çözebiliriz. Havuç yani ben yetiştirebiliyorum en azından. Mesela drum wheat'i ben yetiştiremiyorum. Sadece çiftçi yetiştiriyor. O yüzden bizim için sıkıntı teşkil ediyordu. Bakar mısınız abi? 50 tane şey var. 50. Gayet iyi bu arada. Gayet iyi. Şimdi buraya gideceğiz. Tavuk alacağız. Bakalım. Bunu kurduğumuzdan beri kaç tane tavuk eti olmuş? 3.
Geliyor. 4. O kesti. Bakayım envanterinde var mı? 5 tane de böyle var. Şimdi yumurtaları vermiyorum. Yumurta zaten çok var. Yani yumurtayı buraya bırakmanıza bile gerek yok. Yumurta 500-600 tane var. Hiç problem değil. Bakayım şundan ne istiyor? Rock ve campfire istiyor. Is it urgent değil. Bakalım bir de şunu verelim gerçi. Al tavuk, al şey. Yapacağım mı bir şeyler? Vallahi yapıyor. Meat bakın yapıyor. Bir sürü şey yapıyor. Güzel. Güzel güzel güzel. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Şimdi gidelim. Ne yapacağız? Campfire yapacağız. 4 tane. Campfire yapabiliyor muyuz? Vallahi yapabiliyoruz. Bir de nedir? Rock yapacağız. Mine Colonies. 19 tane. Yani bunlar yani zaten şimdi depo isteyecek 50 tane falan. O yüzden bunlar hiç önemli şeyler değil arkadaşlar. Güzel güzel bir şekilde geçinelim. Biz o hanımefendi bize yemek sağladığı sürece hiçbir sıkıntı çekmeyiz. Hiçbir sıkıntı. Birch door da al. Ne istiyorsan al abi sen bizden. Onion falan. Mesela beetroot'ları vermedik mi biz acaba yoksa? Veggie ravioli niye abanmıyor mesela şu an? Bakayım abanıyor mu belki? Sana abi harıl harıl çalışıyor ya. Beetroot var, drum wheat var. Veggie ravioli abanmış 16 tane. Fuel canın ne istiyorsa onu kullan. Sen bana şu yemek sıkıntısını çöz de. Veggie ravioli. Bir 64'lük olsun kanka. Meat ravioli. Kanka bir 64'lük olsun. Yapıştır. Baked salmon. Ha, bunu neden şey yapamıyor şu an? Hiç salmon yok. Çünkü neden yok tabii ki de. Çok basit. Bizde şu an şey yok. Balıkçı yok. Soup yazsak çıkar herhalde. Geri kalanını. Nerede? Chicken soup, vanilla cookbook, soup. Diğeri de egg drop soup. Yapıştır kanka. Bana bunlardan üreteceksin kanka. Paso üreteceksin.
What can I do for you?
Baksana abi, adam yapmış bile ya abi. Harikasın. Bizi inanılmaz büyük bir dersten kurtarıyorsun.
Geçen sefer bunu yapmak için, şu sistemi kurmak için ne eziyetler çektik arkadaşlar. Ne eziyetler. Çiftçiyi çok geç yaptık. Çiftçiye bir şey yetiştiremedik. Baksanıza şimdi çiftçi var ya, şu an en sevdiklerimden biri. Neden? Hiçbir gıkı çıkmıyor adamın ya. Adamın gıkı çıkmıyor ya. Yapıyor, her şeyi yapıyor ya. Evet, sanki biraz az mı yapmış son zamanlarda? Üstünde de kalmış olabilir. Kalsın kalsın. Helal hoş olsun. Bu arkadaşla bir problemimiz yok. Şu hepsi de ikili zaten. Şunları da teslim edeceğim. Ha. Şöyle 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 şöyle. Al kanka, yapıştır. Yapıştır. Ne yapıyorsan yap. Bizimkileri doyur da. Ah oh. Gelene bak gelene. Şimdi ağzını açan laf eden olacak mı acaba? Harikasınız. Sadece ravioli yapmışız ama. <laughs> Şu anlık. Bunlar da egg drop soup'lar da gelecek. Chicken az olduğu için şu an. Ama halledilecek. Yüzde kaç şu an? Aa, %96. Bakın bu da tamamlanmış. Hızlı bir şekilde depolama sistemine geçtiğimizde de buradan oraya, oradan buraya, şuradan oraya, oradan buraya hepsi şekilde ayarlanacak. Ne olur bak şu geceyi tamam. Heh. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Uzun yani bir seri neredeyse çöpe gitti bunun için. 20 tane şu an şey öğretebiliyoruz. Tarif öğretebiliyoruz. Daha öğreteceğimiz kesinlikle olur. Ama şu anlık mesela bakın 30 veggie, 12 tane egg drop soup falan yapmış. İnanılmaz birisi kendisi. Şu 32 taneyi de alayım ben. Şimdilik ben teslim ediyorum. Çünkü acıkırlarsa hemen gelsinler, hemen yemek yesinler istiyorum. Bu seri kesinlikle çok daha verimli ilerliyor. Ona eminim. Şimdi kaskımız maskımız giyili. Herkes yataklara geçsin hocam. Umarım evsiz yoktur yani. Hepsinin atamasını yaptım diye hatırlıyorum çünkü. Şimdi bir kişi kaldı zaten. O kişi de kötü ablaysa eğer, yani o kötü ablanı öl ya deyip öldürebiliriz aslında. Ama ölünce de bir gün çalışmayacaktır. O bizim için sıkıntı olacak. Warehouse neden yapamıyoruz hocam? Oak planks'imiz yok. Log var mı? Var. Şunlar şöyle gitsin içeri. Warehouse diyelim. Evet hocam. Hadi ha gayret. Courier's Hut. Aa, <laughs> bunların hepsi gitmiştir büyük ihtimalle. Iron Boots yapalım. Ben bütün deri eşyaları şey yaptıydım.
İşlemden geçirmiştim. Bakın hatta leather, kaç tane leather var bizde şu an? 79 tane var. Bir de mesela şeydeki yok. Onu daha hiç almadım. 20 tane şöyle var. Gördüğünüz gibi 181 tane deri var. Hangi seride 181 deriniz oldu? Gereksiz bir şey normalde. O kadar fazla gereği yok. Aslında belki burada da çok gerek yok ama lazım olabiliyor işte bazen. Saçma sapan atıyorum şey de var mesela, değil mi? Painting miydi? Painting'de mi deri kullanılıyordu? Painting. Yok, yün. Hangisinde deri kullanılıyordu? Bakayım bir leather. U desek. Onu geç. Onu geç. Şunu geç. Çat çat çat. Çat. Zırh mırh yapıyor. Zırh bizim için aşırı gereksiz zaten. Kitap yapılıyor. Kitaptan kitaplık, kitaplık çeşitleri inanılmaz yararlı oluyor, evet. Clipboard yapılabilir. Clipboard da yapabiliriz. Clipboard da gözümüzün etrafında kalsa hiç fena olmaz. At zırhı, mat zırhı. Gerçi bir blok yokmuş deriyle. Allah Allah. Benim Alzheimer biraz aşırı tutar. Clipboard. Gel bakalım. Şimdi ben bölüm arası birkaç tane şey denemiştim aslında. Hop. Ya dediğim gibi yumurta çok önemli bir, hiç hiç önemli bir şey değil. Yumurtayı o kalabalık şeyden hayvani bir şekilde çıkarttık zaten. Allah, ne yaptık kız? Gel bakayım şöyle. Pat. Heh. Niye ekmek istiyor lan? Dixie Pixie. Niye ekmek istiyor bu dining hall? Önemli olanları göster. Kanka beef'in var. Yani 64 taneye tamamlamak için istiyor da halledersin sen onu, çok önemli değil. Şu an sen bana yeter abi. O var ya. Bana çalıştığını göstermesi bile beni memnun etti şu an. Ben o konuda şu an rahatım. Şimdi ben Kaledonya'yı seçtim. Yanlış hatırlamıyorsam. Kaledonya. Buraya geliyoruz. Storage Warehouse diyoruz. Nereye gitti bu Kaledonya? Bir daha geliyoruz şuraya. Storage Warehouse. İnşallah bunu hatırlıyorumdur. Doğru hatırlıyorumdur daha doğrusu. Şöyle bir şey seçmiştim. Ne diyorsunuz? Hem bakın şuraya yapışacak. Hem bakın oduncuya, builder'a, şuradan şeylere gidebiliyor. Yollar da var zaten. Bence harika. Başlatıyorum. Hemen başlasın. Şimdi bu bizim geçen seferki gibi alt katlarında şey yok. O yüzden ben de mesela şöyle şeyler düşündüm. Storage mesela Courier sat. Bu nasıl bir tipmiş?
Gelsin bakayım şöyle. Aslında bu da fena bir tip değil mesela. Nasıl, ne diyorsunuz? Şöyle mesela. Bir tane sola vursak. Buradan gelir buraya çalışır. Şuraya mesela şunun evini yaparız. Gayet fantastik olabilirmiş. Ben bunu görmemiştim. O yüzden şu üçünü açıyoruz. Şuraya da adam girebilirsin. Bizim herif girebilsin. Build options çakalım. Hiçbir şey de istemiyor. Bu kesin bizde hepsi de vardır. Şurası çok şey istiyordur. Ama halledeceğiz. Hallederiz onu. Halledilemeyecek bir şey değil. Şunu mesela şu halletsin mesela. Spruce şeyi vardır. Bu niye çalışmıyor?
I'll take it.
Kanka kim güvende hissediyor ki zaten? Sen kimsin? Ha çalışacak. Soy değil, soyacaksın değil mi? O beni hasta edecek ya. Şuradan çıkış var delikanlı, çıkabiliyorsun.
What can I do for you?
Abi her seferinde bir problem çıkartacak birisi ya. Yalnız bunun durabiliteler şaka mı? Bok gibi. Ben bilmiyordum bu zırhların durabilitesinin bu kadar az olduğunu. Bakayım diamond yazsak. O kadar az değildir ya.
Hi.
Hocam sen
So what will it be for you?
benle dalga geçiyor galiba da. Ben ona dalga geçeceğim şimdi. 1, 2, 3, 4. Yanımızda hiç kemik yok değil mi? Ben sana bir güzel dalga geçeceğim. Geliyor. Rock. Gördüğünüz gibi daha rock istiyor. Gördüğünüz gibi. Hani biter mi bu iş? Biter mi bu çile? Şu an daha büyük ihtimalle şey istemedi. O yüzden spruce'leri o şey yapmıyor. Bizim bol bol spruce'e ihtiyacımız var. Sende yok değil mi? Nerede? Çalıştın mı görülmüş? Bıraktın, iyice saldın. Aha burada var. Adamsın. Şunlardan biri büyür mü acaba ya? Ben şunun istediklerini halledene kadar. Ne istiyorsun kanka?
Where's the courier?
Axe mı? Sen kırdın mı onu? Ne yaptın? Al benimkini kullan ya.
I'm looking for something.
Çok sürmez herhalde. Nerede odunluk bir şey yok ki orada. Biraz öne mi koymuşuz? Şurayı mı alacak acaba? Alsın içine ya, çok önemli değil. Burayı kaldıracaksa ben kaldırırım yani. Bakayım bir. Aynen. Yanlış hesaplamışım da çok önemli değil zaten. Orası bir şey için değildi.
Oak da eksik aslında. Biraz oak da mı toplasak veya şuradan yoink atabileceğimiz bir... Evet var. Çok çok var oak hem de. Tipimiz sürpriz olduğu için genellikle sürpriz batırıyor bizi. Hop. Şimdi oak slab varmış. Hayır. Hayır. Ben yalnızca bir 64'lük gelir diye düşündüm. Oh no. Bunları geri çevirebiliyoruz mu acaba ya? Bakayım. Koskocaman bir maalesef. Koskocaman. Aa bak büyümüş. Şu ağaç giderse eğer kendisinin çalıştığına inanıp hiçbir şey demeyeceğim. Ya çalışmış zaten gene biraz da. Beni darlıyor. Sinir ediyor adam. Çalışması lazım. Stairs istiyoruz. B'ye değil E'ye basıyorum. Hah. Stairs. 1.64'lük ver hocam sen. Ondan sıkıntı yok. Slab istemediğimiz kadar yaptık. Şimdi bunları atalım. Spruce. Fence istiyor 10 tane. Gel. 1.64'lük yapalım. Şunu 1'e alalım hatta. Stairs istiyor. Bam. Bunu böyle yapacağım. Hiç acımayacağım onda. Hiçbir sıkıntı yok. Planks zaten logun var mı senin? Tamam var zaten. Onu yaparsın sen. Spruce log'u. Hadi biz verelim. Vermeyecektim de. Hadi ben vereyim. Gidip teslim edelim artık. Aa! Gel hocam gel. At bunu içeri. Rock. Bundan. 27 tane. Gayet iyi. Şimdi bir tur yeter. Birkaç tur bize yeter burası. Ne istiyorsun güzellik? Söyle. Al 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 al. Al. Ondan sonra al şunları da. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Hop. Al kanka. Al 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 al. Benden hepsini al. Tamam mıyız? Tamamız. Arkadaşlar inşasını tamamlasın. Yine hemen geliyorum. Arkadaşlar son olarak geldim. Burayı da yaptı. Hiçbir şeyine dokunmadım. Direkt bütün eşyalar bizde vardı zaten. Ben bir dahaki bölümle bu bölüm arasında bu arkadaşı bayağı bir geliştireceğim. 4 level yapabilirsek 4 level yapmaya çalışacağım. Çünkü bu arkadaş bizim için çok önemli olacak. Şimdilik 4'e 1'lik bir Hanımefendiydi sanırsam. Aynen. Gerçi yemek yiyormuş galiba. <laughs> Yeseydin keşke de. Haydi başlayalım kanka. 4'e 1'le ne kadar hızlı, ne kadar şey toplayabiliyorsun merak ettim. Bugünlük bu kadar. Burada bayağı bir geliştirme yaptık. Yani 3 bina kurduk. Hatta 3 bina da değil, 4 bina kurduk sıfırdan. Bunları ya ben şunu geliştirmeye çalışacağım. Ha, şunu atamasını yapmadık, doğru. Oradan işe alıyorsunuz kuryeyi. Bir de kuryeyi atayacağınız depo var. Buradan da gelip Manage Workers, buradan da işe aldım. Çünkü diyorsunuz ki sen onun aslında sadece bir boş bina. Sen burada buraya topla ve buradan dağıt. Şimdi bakın çalışmaya başlayacak. Bir tane eşya aldığını göreyim. Nereye gitti? Şu. Bir dakika. Takip. Yo, Jackson F. Grove bizim adam. Kendisini şu an göremedim ama Jackson bizim adam. Yani bulabilirsem kesinlikle onun yerine daha hızlı birini bulacağım. Bunu olmadı güvenlik falan yaparım bölüm arasında. Heh, bakın. Ne var sırt çantasında? 64 tane beetroot. Şimdi oraya götürüyor. Öbür taraf geri isteyecek. Oradan alacak, onu oraya götürecek. Bu şekilde kendi kendine sistemini yürütmeye çalışacak. Bakın şimdi şuraya attı bakın. Ayırıyor da biraz böyle. Bu şekilde oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve serinin devamını gelmesini istiyorsanız eğer videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.